Çok bir önemli maç vardı bugün akşamleyin. Ee, ilk maçımız Riga'da çok zor geçmişti. Golü bulamadan beraber kalmıştık. Bugün maçı üç sıfır alıp lan takımı tebrik etmek lazım. Takım elinden geleni çok güzel bir mücadele verdi. Ve gol yemeden ve üç gol atıp güzel bir galibiyetle bir tur atladık. Duyduğuma göre Konferans Lig'de ve Champions League'de Brugge'le beraber hiç gol yemeyen takım biziz. Onun için bizim takımı Başakşehir takım olarak Avrupa'da böyle temsil ettiğimiz için tebrik etmek lazım. Onun için bu galibiyetin çok memnunuz ve çok seviniyoruz. Teşekkürler.
Evet, sorusu olan var mı arkadaşlar? Hilmi Bey, buyurun.
Ee, Hocam tebrikler. E, Emre Hoca'nın durumunu öğrenebilir miyiz? Yani evet şu an biraz şey ama biliyoruz da hani üst solunum yolu aynı şey mi acaba rahatsızlığı?
Biraz kan şekerinde bir düşüş var. Kan şekerinde bir düşüş oldu.
Hı, tamam. Bir bu. Bir de e, liderlik yarışı tabii Fiorentina da kazandı. E, arada üç puan var. Bir sonraki maçta e, İtalya deplasmanı. E, liderlik yarışıyla ilgili neler söylersiniz? Çünkü liderlik sizin için de çok önemli.
Tabii biz liderlik e, bu grubu bitirmek istiyoruz bir lider olarak. Şu anda lideriz. Daha iki maçımız var. Çok güzel maç bekliyor iki hafta sonra Fiorentina'da. Ondan sonra son maçımız kendi sahamızda Hearts'a karşı. Kendi elimizde bunu değerlendirmek istiyoruz ve lider olarak son on altıya girmek istiyoruz.
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. İyi akşamlar size.